Selam gençler. Sıradaki ünite paralel kenar. Nedir paralel kenar? Karşılıklı kenarları birbirlerine paralel olan dörtgenlere paralel kenar diyoruz. Tabi bu paralellik aynı zamanda karşılıklı kenarların birbirlerine eşit olması ve aynı zamanda karşılıklı açıların da bununla birlikte birbirlerine eşit olması demektir. Bakın alfa, beta, alfa, beta gibi. Burada tabi komşu açılarda ne olacak? Birbirlerini 180 dereceye tamamlayacaklar. Alfa artı beta 180 derece olurlar gibi. Evet. Özelliklerimiz genel olarak böyle. Bu özellikten yola çıkarak sıradaki örneklere bakalım. Örnek 1 ne diyor bize? Bakın ABCD paralel kenar DH BC'ye dikmiş. HDC 40 derece, alfa nedir diye soruyor. Tabi 40 90 var. C açım 50 derece olacak. Şimdi C ve B açım birbirlerini 180 dereceye tamamlayacakları için de alfa 130 derece gelir. Evet, devam edelim. Örnek 2. Ne diyor? ABCD paralel kenar AB CE'ye eşit. Bakın burada tabi AB'yi eşlemek yerine CD'yi kullanacağım. Hani çünkü EB'ye mi eşit, AB'ye mi eşit karışıklık olmasın diye. ADE 30 derece demiş. A 70 derece demiş. X kaç derecedir diye soruyor. A 70 derece ise D komple 110 derece olacak. 30 dereceden ötürü geriye D'ye 80 derece kalacak. Dikkat edersek CDE bir ikizkenar üçgen. Dolayısıyla E açısına da 80 derece kalacak. 80 80 160. DCE'ye 20 derece kaldı. Karşılıklı açılar birbirlerine eşitti. Komple C 70 derece olacağı için X'e 50 derece kalır. Evet, devam edelim. Örnek 3. Örnek 3'te bakalım bize ne diyor? ABCD paralel kenar DEC üçgen DA, AE, EB üçü birbirine eşit uzunluğa sahip diyor. DFC 130 derece olduğuna göre X kaç derecedir diye bize soruyor. Burada E noktasından AD BC'ye paralel bir doğru çizecek olursak Şöyle işimize yarayacak. Burada paralel kenar elde ettik. ADE buraya K dersek ADEK ADEK'ya eşit olacak. AED yine DK'ya eşit olacak. Aynı mantık EBCK paralel kenarı da elde ettik. EBKC'ye eşit olacak. Bakın EK, DK, KC bunlar birbirlerine eşit. Burada ne var? Muhteşem üçlü var. Dolayısıyla DEC açım 90 derece yapıyor. F'ye 50 derece kaldığı için yani CFE'ye 50, 90, X buradan 40 derece gelir. Evet. Devam edelim. Örnek 4. Ne diyor bize örnek 4? ABCD paralel kenar AE açı ortay BC 12 birim demiş. EC uzunluğu 4 birim. ABCD paralel kenarının çevresi kaç birimdir diye soruyor. Önce burada açı ortaydan genelde paralellikte varsa açı ortayla birleşince ikizkenar üçgen oluşturuyordu. Buradaki alfayı bakın taşıyorum ve bana ADE ikizkenar üçgenini oluşturuyor. Tabi paralel kenarda karşılıklı kenarlar birbirlerine eşit. BC 12 olduğu için AD de 12. Sonra ADE ikizkenar üçgeninden DE 12. Böylelikle DC 16 yapıyor. ABD 16 geliyor. 16, 12, 28. 28, 28. Çevre 56 yapıyor. Evet. Devam edelim. Örnek 5. Ne diyor örnek 5'te? ABCD paralel kenar AEB üçgen AE açı ortay. Bakın DF 8 birim, EC 3 birim demiş. Paralel kenarın çevresi kaç birimdir diye soruyor. Paralellik açı ortay birleştiğinde ikizkenar üçgeni veriyor demiştik. Burada bakın şu kalem ucuyla takip ettiğimiz yerde bir Z kuralı var. Tabi ters açılar yine birbirlerine eşit olacak. Aynı mantık. Bakın bir Z kuralı daha var. Kalem ucuyla takip ettiyseniz. Burada FCE ikizkenar üçgenim oluşuyor. CE 3 birim olduğu için FC 3 birim olur. DC 11 birim olur. Buradan karşılıklı kenarlar eşit olduğu için ABD 11 olur. Sonra ADF ikizkenar üçgenim var. DF 8 birim olduğuna göre AD de 8 birimdir. Haliyle BC de 8 birimdir. 11, 8 daha 19, 19, 19 çevre 38 birim yapar. Evet, devam edelim.
Burada paralel kenarda neyden bahsediyor? Komşu açıların açı ortayını birleştirdiğimiz zaman dik olarak bunlar birleşirler. Çünkü isim verirsek alfaya alfa, beta'ya beta, 2 alfa artı 2 beta 180 derece olduğu için alfa artı beta 90'dır. Dolayısıyla K açım 90 derece yapar. Burada K'dan AD ve BC ile paralel bir doğru çizersek de bize muhteşem üçlüyü verir. Birkaç örnek önce çözdüğümüz soruda da benzer durumda zaten karşılaşmıştık. Dolayısıyla bakın bu durumu da burada bir nevi ispatlamış oluyoruz. Evet, devam edelim. Örnek 6. Ne diyor? Paralel kenarın çevresi kaç birimdir diye soruyor. Tabi yine isim verecek olursak alfa alfa, beta beta. Tabi Z'den bakın B, A, E, D'yi takip edersem alfa taşınıyor. Sonra A, B, E, C'yi takip edersem de beta taşınıyor. Haliyle ikizkenar üçgenlerim oluşuyor. Bir de açıortaylar paralel kenarda dik kesişirdi. 6, 8, 10 üçgeninden burada 10 gelecek. Daha sonra yine özellikle olduğu gibi biz E noktasından yan kenarlara paralel bir doğru çizecek olursak neyi elde ediyoruz? Muhteşem üçlüyü yine elde ediyoruz. Burada alfa, bakın aynen yine buraya taşındı. Burayı yine iki eş parçaya böldü. Sonra beta takip ettiğim kalem ucuyla bakın taşınıyor. Ve yine burada ikizkenarım oluşuyor. Yani doğal olarak biz yine muhteşem üçlüyü ispat etmiş olduk soru içinde. Yan kenarlar beşer birim gelmiş oluyor. Alt taban, üst taban 10'ar birim. 10 artı 5, 15. 15 çarpı 2 çevre 30 birim yapar. Evet, devam edelim. Örnek 7. Ne diyor örnek 7'de? Paralel kenarı vermiş. Bakın açı ortayları vermiş. Kafadan neyi söyleyebiliriz? Evet, CFB 90 derecedir. Bu bir. Fakat sırf bu hamleyi yapmayız. Bir de hani şu B ve C'den çıkan kenarlara, yani burada BA ve CD'ye paralel ek bir doğru daha çizeriz. Yani tek başına o hamleyi yapmayız. Sadece hani 90 dereceyi belirtmeyiz. Bu hamleyi de yanı sıra mutlaka belirtiriz. Yani bu aynı anda ikisini birden yapmam gereken hamlelerden biri.
Şimdi bakalım <clears throat> soruda ne diyor? AB 16 birim, BC 10 birim, EF kaç birimdir diye bize sormuş. Bakın bu hamleyi yaptığımda alfa alfa, kalemin ucunu takip edersem Z'den yine alfam oluşuyor. Birbirlerine eşitler. Beta, beta diyorum. Bakın kalem ucunu takip eden Z'den bir beta daha var. Yani yine ben burada doğal olarak muhteşem üçlüyü ispatlıyorum. Tabii tüm şuraya K dersem EK'da AB ve DC gibi 16 birim olur. Fakat 5 birim FK'lık bir dilimde olduğu için EF'ye 11 birim kalır. Evet. Devam edelim. Örnek 8. Ne diyor örnek 8'de? Bakalım. Paralel kenarı vermiş. AE ve BE açıortay. EF DC'ye dik. BC 15 birim. FD 7 birim. FC 13 birim. Hepsi şekil üstünde mevcut. EF uzunluğu kaç birimdir diye soruyor. Burada yine yapılması gereken bir. Evet, AEB 90 derecedir. Fakat aynı zamanda E'den geçen yan kenarlara paralel bir doğru çizecek olursak burada muhteşem üçlüyü elde ediyorduk. Artık bu soruda da direkt bunu belirteyim istedim. KL dersem bakın KL'nin özelliği BC ve AD'ye paralel olması. Hani buna göre E'den geçecek bir doğru çiziyorum. Doğal bir muhteşem üçlüm oluşuyor. L de aynı K gibi DC'nin orta noktası olması gerekiyor. 7, 13 daha 20. 2'ye bölersek 10 olacak. 3'e 10 kalacak. Yani 10 birim. 10 birim. Bakın KE'de 10 birim olur. KL'de BC ile aynı 15 birim olması gerekiyor. Çünkü KBCL'de bir paralel kenardır. Karşılıklı kenar uzunlukları birbirlerine eşittir. Bu yüzden EL uzunluğuna 5 kalacak. 3, X, 5, 3, 4, 5 üçgeninden EF 4 birim olur. Evet, devam edelim. Örnek 9. Örnek 9'da ne diyor? Bakalım. ABCD paralel kenar, CF açıortay, EF CF'ye dik, DEEA'ya eşit. Çevre ABCD 30 birim olduğuna göre AF uzunluğu yani X kaç birimdir diye bize soruyor. Şöyle bakacak olursak. Ne dedik? Açıortaylar birbirleriyle dik kesişirler. Hani bu bilgiyi kullanabiliriz. Veya şöyle yapalım.
Buradan daha rahat ispat etmek için hani FE'yi devam ettiriyorum. Hani sanki normalde daha geniş bir paralel kenarım varmış da onun belli bir parçası olmuş. Yani AD ile bizim paralel kenarımızı kesmişler gibi. Bakın şöyle bir ek bir paralel kenar oluşturuyorum. FA'yı da devam ettirelim. Yani ispatı daha rahat görmek açısından. Burada bir açıortayım var. Açıortaylar dik kesişeceği için burada bir açıortayım olması gerekecek. Alfa, alfa dersek buraya da beta, beta diyorum. Bakın Z'den aynı beta taşınıyor. Zaten şu ters açılar birbirlerine eşit olduğu için şöyle yapalım. Burada hani teta teta diyelim hatta. Eş üçgenlerim var. Beta'nın gördüğü beta'nın gördüğüne eş. Ben A dersem beta'nın gördüklerine. Burada hatta şöyle bir durumum da olacak. Teta dediğim açım da beta'ya eşit olmuş olacak. Değil mi? Neden ötürü? Buradaki beta'ya dikkat edecek olursam şu taradığım açıya yöndeşlikten aynı beta bakın buraya taşınıyor. Hani buradan söyleyebiliriz. Farklı bir şekilde de ispatını yine yapabiliriz. Beta bakın burada yine beta'dır. Yani bu uzunluğum A'dır. K dersem. Aynı şekilde AF uzunluğumda A olacak. Gel gelelim. Karşılıklı kenarlar birbirlerine eşit olduğu için ABCD paralel kenarında AD 2A, BCD 2A olacak. Sonra belirttiğim Z'den bakın alfa taşınıyor ve burada CBF ikizkenar üçgenim oluşuyor. Bu da 2A oluyor. DC uzunluğum 3A yaptı. Tüm çevreye bakarsam ABCD için 3A, B, 2A daha 5A. 5A da karşılıklı kenarlardan gelecek. 10A 30 birim ise A buradan 3 birim olacak. X de zaten A'ya eşit olduğu için bu da yine 3 birim olacak. Evet. Devam edebiliriz kaldığımız yerden. Örnek 10. Ne diyor örnek 10'da? ABCD paralel kenar, DFE doğrusal, DC'nin 2 katı BE'nin 3 katına eşit bir oran vermiş. Bunu hemen belirtelim. DC'ye 3A dersek BE 2A, AE'ye A kalacak. Burada dikkat edin.
A, E, F, D, C, F, A. Burayı takip eden bir kelebek ya da kum saati benzerliğim var. 1'e 3'lük oranları taşıyacak. Önce bunları bir taşıyalım. Mesela FE'ye ben B dersem, hani A'nın gördüğü B, 3A'nın gördüğü 3B'dir. Burada benzerlik doğrusal uzunluklarda kurulur zaten. Aynı mantık, ben AF'ye C dersem FC 3C olacak. Şimdi bakalım. AC uzunluğuna 24 birim demiş. Yani AC uzunluğu dediğimiz bizim 4C'lik uzunluğumuz oldu. 4C 24 birim. Her bir C'ye 6 birim kalır. FC dediğim 3C olduğu için bu da 18 birim yapar. Evet, devam edelim. Örnek 11. Bakalım örnek 11'e ne diyor? ABCD paralel kenar, DAE üçgen, AB 16 birim, AD 9 birim, CF 6 birim, hepsini şekilde belirtmiş. X kaç birimdir diye soruyor. AB 16 ise zaten DC de 16'dır. Tüm AD 9 ise BC de 9 olacağı için BF'ye 3 kalır. Şimdi takip ettiğim, yani çizdiğim üçgenlerde bir kum saati benzerliği var. Değil mi? 6'nın gördüğü 16 birimse 3'ün gördüğü yarısından, yani 3 nasılsa 6'nın yarısı, o halde x de 16'nın yarısından 8 gelecek. Evet. Devam edelim. Örnek 12. ABCD paralel kenarı verilmiş. Bakın K AE'nin, L'de AF'nin bir elemanı. DE EC'ye eşit. CF FB'ye eşit. DB tüm köşegen 36 birim olduğuna göre KL kaç birimdir diyor. Aslında normalde bunlar şablondur. Eskiden tabii bir 10-15 yıl öncesinden diyeyim. Böyle paralel kenarla ilgili bir iki sayfa dolusu şablonlar ezberletirlerdi bize. Fakat benzerlik işin içine girince, yani benzerlikten bulunduğunu hani bunların ispatlayınca bu şablonlar çok gerek kalmadı. Artık bu şablonlar verilmiyor. Buradaki şablonumuz normalde şudur. DK, KL, LB üçü birbirine eşittir. Yani böyle bir ezberimiz vardı bizim. 12, 12, 12 yani ayrılır normalde. Fakat biz benzerlik kullanarak nasıl bulabiliriz bu şablonu, ona bakalım. Geri alalım yaptığımız işlemleri. Misalen önce A, D, L, F, B, tekrar L, D. Bakın şu oluşturduğum şekilde bir kelebek benzerliğim var. Değil mi? Kum saati benzerliğim. A'ya A dersem AD 2A olacak. Dolayısıyla bunları şu kısmı sadece sileyim. Çok çirkin görünüyor. Bunları LB ve DL'ye taşırsam ben buraya K dersem bakın DL ne olacak? 2K. Hani buradan 2'ye 1 oranı keşfettim. Bu 1. Şöyle yazıyorum bakın DB'ye ben 3K dedim. Bunun yanı sıra LB ne oldu? K oldu. Sonra buraları temizliyorum. Bu kez farklı bir benzerlikten gideceğim. Rengimi biraz değiştireyim. Şöyle direkt kırmızı alayım. Bu kez de neredeki benzerlikten gideceğim? Şu bakın çizdiğim benzerliğe bakacak olursanız belirttim sanıyorum. Vurguyu yaptığıma göre burayı siliyorum. B'ye B diyorum. Şimdi dolayısıyla hani AB 2B olacak ya. Hani DB'yi oranlarsam. Hani tamamı 3K'ydı ya. Madem tamamı 3K. Burası K. 2K ayrılır. 2B'nin gördüğü 2K, B'nin gördüğü K. Tamamı 3K olduğunda LB'ye ne kaldıydı? K. O halde tüm KB 2K olduğu için buraya da K kalır. Yani buradaki hani 3 eş parçaya bölme oranını bu şekilde ispatlamış oluruz. Tamamı 36 olduğuna göre her bir parçam 12 birim gelir. Bu ispatı farklı yollarla yaparız. AE'yi uzatırız, BC'yi uzatırız. Oralardan da bulabiliriz. Ama bunun tamamen benzerlikten geldiğini söylemem gerekecek. Evet, devam edelim. Örnek 13. Bakalım örnek 13'e. Ne diyor? ABCD paralel kenar. Bakın DE ile AK'nın kesişimi F noktası. BKKC'ye eşit vermiş. AE, AE, EB'nin iki katı, AF, KF oranı nedir? Bir şekilde bir kum saati benzerliği yapmam gerekecek. Bakalım K, 2K dersem burası 3K yapıyor. Burası A, A, bakın 2A ayrılıyor. Bizden neyi istiyordu? AF, FK oranı nedir diye soruyordu. Bakacak olursak burada K'dan bir paralel çizelim.
K'dan nereye paralel çizeceğim? DC EB ile paralel bir doğru çizdiğimde bana bir orta taban verir mi? Buraya da T dersem EBCD yamuğum oluştu. K bakın orta nokta. Orta noktadan tabanlarla paralel çiziyorum. Alt taban, üst taban için orta taban olacak. Toplayıp 2'ye bölersem TK 2K yapacak. Sonra TKF ve FAE üçgenlerine bakarsam eş üçgenler yapıyor. Değil mi? Kum saati benzerliğinden. Çünkü alfaya alfa dersem alfaların gördükleri birbirlerine eşit. 2K'ya 2K. Dolayısıyla burada AF, FK birbirlerine eşittir. Oranları 1'i verir. Evet. Birinci kısım bu şekilde tamamlamış olduk. İkinci kısımda tekrar görüşürüz.